Süt emzirdiği çocuğu. İslam'da süt anneliği şeriatta aynı ana baba bir kardeş gibidir. Miras haricinde İslam'a göre bütün kardeşlik hakkı süt kardeşliğiyle aynıdır. Yani bir insan bir kadının sütünü emen bütün kardeşler ana baba bir kardeş gibidir. Nikahları mesela aynı kardeş gibi nikahlanamazlar. Süt kardeşiyle evlenmek haramdır. Nikah olmaz yani. Nikah kıysanız da, Kabe'de nikah kıysanız da nikah olmaz. Caiz değildir. İnsan kardeşiyle nasıl evlenemezse süt kardeşiyle de evlenemez. Onun için bir kadın bir çocuğu emzirirse onu çocuklarına söylesin. Onu çevresindeki sülalesine söylesin. Ben filanın çocuğunu emzirdim desin. Gider adam Elazığ'a polis olur. O da Kayseri'ye öğretmen olur kız da. Bunlar birbirini internette, Facebook'ta tanışırlar, severler. Twitter'da evlenirler. Facebook'ta tanışırlar, Twitter'da evlenirler. Tamam mı? Olur mu? Olur. Ama derseniz ki ben filanın çocuğu falanı emzirdim derseniz, o bilir ki o benim kardeşim. Bilmezse nereden bilsin? Değil mi? Anan da ölmüş olabilir, Allah korusun. O bilgi ananla gider. Kardeşinle evlenirsin, ömür boyu zina sayılır. Allah korusun. Kardeşlerim, bu noktada vebal kimin olur? Evlenen çocukların olmaz. Ananın olur. Babanın olur. Süt kardeşini bildirmediği için o günahın vebali ana babanın boynuna olur. Peygamberimizin Hazreti Halime'nin köyündeki yağmur duasına geldik. Üçüncü peygamberin yağmur duası Abdülmuttalip'le, Medine'de ve Hazreti Halime ile. Halime ile çıkılan yağmur duasını ve sonrasında yaşananları, Peygamberimizin çocukluğunu konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından beraberiz.
Kardeşlerim,
Birisi de Halime'nin köyünde Hazreti Peygamber çocukken, hani süt annesi vardı ya, Taifli, Beni Sa'd köyünden Hazreti Halime-i Sadiye annemiz, onun evinde 4 yıl kaldı Peygamberimiz. Hazreti Halime'nin evinde. O 4 yıl içerisinde orada da bir kuraklık olmuş bir zaman. Bir yaz ya da bir mevsim aylarca yağmur yağmamış. Beni Sa'd köylüleri artık bu köyden göçelim mi? Buradan yağmuru, suyu bol olan bir yer var mı? Hayvanlarımızla, çocuklarımızla gitsek bizi birileri şehirlerine, köylerine kabul ederler mi diye bunu tartışıyorlar.
Yani köyü terk etmeyi. Çünkü hayvanlar ölüyor. Kuraklık, felç, felaket. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Allah'ım kimseyi açlıkla, yoklukla, zilletle imtihan etme ya Rabbi. Müslümana sevdir ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha çocuk ya, 1-2 yaşında. Bir tanesi demiş ki o köydeki yaşlılardan biri, falan tepeye çıkalım da Allah'a bir dua edelim. Yağmur isteyelim Allah'tan. Hazreti Halime diyor ki vallahi Muhammed'in bize bereket getirdiğini ben bildiğim için yağmur duasına Muhammed'i kucağıma aldım, eşeğimin sırtında yağmur duası yapılacak tepeye oğlum Muhammed'i de götürdüm. Kendi öz çocukları var, bir de peygamberimizi götürmüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.